Merhaba arkadaşlar, bugün saat öğreneceğiz. Bu çocuklara göre olacak. Bu saat şu an yedi. Bu kaçmış tam? O on bir buçuk. Üç. İki buçuk. On. Bir. Hemen şöyle tam anlayamadım buna. Geçeceğim. Bunu da geçeceğim. Şunu da geçeceğim. Ve bu kadardır arkadaşlar. Bu kadardır. Şuna da bakabiliriz sizlerle. Beş buçuk, bakın şu beş buçuk. Beş buçuk. Şu da bu, bu, bu anlaşılmaz bir şey bunlar. Şimdi video bitmiştir, sona erdi.